Kral. Lan nereye gidiyorsun? Vay kral. Ya hak deyip öne biniyorum ben abi. Abi. Start right. Evet abi. Böyle yok. Full otonom. Gidiyoruz ve abi zaten.
Bak bak dönüşe bak lan oğlum. Şuna. Ama korkutucu bir şey.
Evet.
Kimse yok.
Otonom taksi. Müthiş abi. Jaguar. Amerika'dayız.
<laughs>
Teknoloji. Teknoloji.
Teknoloji.
Teknoloji.
Aynen o güzel olur.
Teknoloji.
Bak hop gaza bastı bak bak bak. Anam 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 anam.
Yapıştı. Teşekkür ederiz.
Reis sağ ol. Yallah şoför yallah.
Adamsın. Hadi hoşça kal. Seni çok özleyeceğim. Güle güle Waymo.